Kişisel yıl numerolojide bir kişinin belli bir yıl boyunca yaşayacağı enerjiyi ve temaları anlaması için kullanılan bir yöntemdir. Her yıl farklı bir enerji taşıyacağı için bu temaları anlamak, bilmek, uyum sağlamamıza yardımcı olacaktır. Peki o zaman kişisel yılımızı hesaplayalım mı? Kağıt kalemlerinizi ellerinize alın. Öncelikle doğum tarihimizin gün ve ay hanesini alıyoruz ve güncel yılı yanına ekliyoruz. Örnek olarak 11.07 tarihini düşünelim. 11.07.2024. Neden? Çünkü herkesin kişisel yılı kendi doğum tarihi itibariyle başlar ve bir sonraki doğum tarihine kadar devam eder. Her bir haneyi kendi içerisinde toplayalım. 2 artı 7 artı 8, 17'yi elde ettik. 17'yi de yine tek bir haneye indirene kadar toplamamız gerekiyor. 11.07 tarihinde doğan bir kişinin kişisel yılı 8. Peki kişisel yılımızı bulduk. Anlamları nedir acaba? Onları da açıklamaya bırakıyorum ve yorumlarınızı bekliyorum.